Bak arazi doldurma var kardeşim. Şunu merak ettim. Neymiş bu arazi doldurma?
Suyu dolduruyor.
Ha. Deneyim mi bir yerde? Merak ettim nasıl olduğunu. Bir tane yaptım çünkü.
Dene. Deneye deneye öğrenecek.
Yani genelde öyle oluyor. Katletme falan yok kardeşim. Yok. Burada yine su kaldı. Değişik. Değişik. Ya biraz kirletiyoruz. Peki ağaç dikme var mı? Bilmiyorum. Emre, ağaç dikme var mı oyunda?
Ne yapacaksın açtık? Topluma yararın mı olacak?
<laughs> Diye bir yanıt geldi Emre'den şu an. Demek ki yokmuş. Ben haritaya gezip petrol arayayım mı? İster misin? Hani petrol olan bir yer var mı diye.
Map'e bastığında şey gözüken bir yer var mı? Morluk.
Yok, şu an yok işte, o yüzden diyorum zaten.
Tamam, arabaya atla gez.
Ha işte onu diyorum ben, hani gezeyim mi birazcık? Bakayım. Çünkü petrol yok.
Gez gez.
Eski açtığımız haritalarda vardı aslında ama onlarda da şey kötüydü kanka. Ne onun adı? Yani canavarlar falan olduğu yerler biraz çok kötüydü onlarda da.
Aynen öyle bir sıkıntı var burada.
Yani bayağı fazlaydı. Zaten sıkıntı yok. Mermim bayağı fazla. O konuda sıkıntı çekmem. 200 tane mermim var şu an yanımda. Ağaç dikme yok abi. Bu sadece şu an yani biraz kesip katlediyoruz.
Tank iyi oluyor ya. Tankla direkt içinden geçiyorsun artık.
Evet. Aa. Telefonumun sesini kısmayı unutmuşum. Hiç unutmam normalde. <clears throat> Bir saniye. Şunu da bir ayarlayayım. Telefonda bir şarj takayım o sırada. George'im azalmış. George'im. Telefonda takılıyordum en sona. Mor gözüküyordu değil mi şey? Petrol.
Evet.
Tamam. Uzak olursa ne yapacağız? Aa, çekeceğiz yani her türlü. Kaçarımız yok herhalde bundan.
Tren yani, yapacak bir şey yok.
Okey. Oo. Buradan hemen dön. Yaratık çıktı da kanka. Ne oldu? Bir şey çarptım ben.
Peki bir şey soracağım. Denizden mesela bir şey getirme var mı? Boru vesaire geçirme, getirme gibi.
Ne gibi?
Denizde. Deniz üzerinden, deniz altından, ne bileyim denizin herhangi bir yerinden.
Onu bilmiyorum.
Okey. Merak ettim de dedim hani var mı acaba? Yani toprağın altından normal borular falan var ya, getirip şey yapabiliyoruz.
Hı hı.
Oğlum burası çok tehlikeli ama çok şey var burada. Kırmızılık var. Ben diğer tarafa gideyim. Bu tarafta yok. Buralar tehlikeli oldu. Ama çok yaratık varmış ya buralarda.
Tüttürü tüttürü diye gezersin.
He ya şu an öyle mi? Tüt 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 diye geziyorum.
Yakın alıp sürsene.
Niye?
Daha zevkli olur.
Ha ne bileyim uzaktan sürüyorum ben ya, en uzaktan. Daha tatlı geliyor.
Tamir etmeyi biliyor musun?
Yanımda şey var. Tamir. Aa yokmuş tamir şeyi. O tamir zımbır yapılıyor.
Yapabilir
Onunla tamir etmiyoruz mu? Bir tane tamir şeyi var.
He he.
Ha, tamam onu biliyorum ya tamir etmeyi. Makine tamir ettim ya bundan önce. Ya bu ne oğlum? Her yer kırmızı burada.
İşte bolca temizlik.
Haritayı görüyor musun sen şu an? Baksana bir yukarıya. Bu ne ya? Kardeşim bu ne? Bu ne? Alo. Kardeşim biz <laughs> iş yapmayak.
Nükü atacağım kafasına.
Biz ölek mi ya? Tamam. Arabamızı onardık. Devam. Abi atom bombası bir şey varsa atalım buralara gitsin ya. Morluk arıyoruz, morluk. Ah bir hata yaptım. Tamam sıkıntı yok.
Bunlar atom bombası yetmez abi. Direkt ayak. Yok yok. Atom bombası yeter bunlara da. Peki bu yaratıklar bir yerden sonra peşini bırakıyor mu? Mesela arabayla kaçarken.
Bırakıyor, sıkıntı yok.
Başarımı kazandık. Ama başarımı kazanıyor olmak hiçbir işe yaramadı. Petrol yok.
Bulunur bir yerde ya. Dedi.
Dur bakalım. Biraz da diğer tarafa gideceğim ya.
Çaresi bulunur elbet.
Hayırlısı be. Yukarıları çok karışık kanka da. Yani yukarılarda birazcık şey olay karışık hemşerim yani. Oralarda bir temizlik yapmak gerekecek bir ara beraber ama. Ha, arabayla da gidemiyorum bu arada artık.
Dağ tepeden.
O kadar çok orman ki kanka. Arabayla geçme ihtimalim çok düşük. Bir yerden sonra bazı yerlerde. Oo, bu ne? 1, 2, 2, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane yuva var Emre şu an. Olduğum yerde.
Maşallah.
Abi Emre araştırma başarısız. Eve geri dönüyorum. <laughs> Tank abi tank, evet tank lazım ya bize. Peki petrolle geçmeden önce tankı yapamıyor muyuz?
Benim niye kömürüm bitti?
Ama petrolle tank hani sanırım şeydir, ilişkilidir birbiriyle ama bakacağız.
Kömür rezervi nerede var?
Nerede? Haritada mı? Kömür de mi bitti bizim?
Daha çok var aslında da.
Kömür rezervi elimizde var? Sağda var. Vallahi bir sağımızda var kanka. Başka da kömür rezervi yok şu an görünen. O dediğim 15-17 tane olan şeyin yanında var yerin. Başka da kömür ben görmüyorum şu an. Lan araba gidiyor. Arabayı boşta bıraktık gitti.
Merhaba, ben geldim. Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Biraz daha yedim de geldim. Data çok güzeldi.
Geçer geçer dedi.
Yok, petrol yok ya.
Kömür yetiştiremiyor ya. Çok fazla ocağımız var.
Ha. En yakın kömür de dediğim gibi kanka. O sağdaki büyük yerde yani bayağı uzak bize. 5.3 M yazıyor kömür için. 5.3 milyon var üzerinin içinde ama uzak bize.
Daha şeyimiz çok ya, rezervimiz. Şu bölge daha
Factorio Database Sound and Ambience Ambient. Oyuna ait müzik dosyalarından bir tanesini bile kaldırsanız oyun hata veriyor. Sevmediğiniz müzikleri kaldırmanın yolu yok mu? Abi var, şöyle ayarlar diyorsun, sesler diyorsun. Pardon. Sesleri buradan kapatıyorsun kanka. Bu kadar basit yani. De ben seviyorum ya genelde oyunların seslerini. Hoşuma gidiyor. Yani çoğu oyunda var o zaten, sesleri sildiğin zaman oyun hata verir yani. İlişkili olduğu için. Aynen, no petrol. Bazı müzikleri seviyorum da. Abi ona yapacağım bir şey o zaman YouTube'dan açacaksın arkaya müzikleri. Dinleyeceksin yani TR'nin müziklerini. TR demişim ya. Factorio. TR'yi oynuyoruz ya sürekli, oynadık ya. Kafa gitti artık. Şimdi ne yapabiliriz? Ben ya şu an yapabilecek.
Şey, kömüre hat çek,
Ha?
kömüre hat çekebilirsin.
Ne kömürü? Hangi kömüre? Bu ta anasının nikahındaki kömüre mi?
Hı hı. Ama şeyden çekeceksin. Büyük elektrik direğinden. Yani bayağı şey.
O kömürün nerede olduğunu biliyorsun. Görüyorsun değil mi şu an?
Büyük elektrik direği bayağı şey hat götürebiliyor.
Yok hayır.
Ama yaratıklar
Kömürün ne kadar uzakta olduğunu görüyorsun değil mi? Önce bir onu konuşalım. Sonra o kömürün yanındaki yaratıkları görüyorsun.
asıl sıkıntı yaratık.
İşte o yaratıkları temizlememiz lazım ki oraya rahat rahat hani bir şey yapabilelim kanka. Bak 17 tane falan var Emre. Yanlışlıkla hepsi aynı anda gelse biteriz kanka. Sen hangi elektrik direğini yapıyorsun ki şu an? Büyük mü yapıyorsun normalde? Elektrik normal elektrik direği mi?
Bir küçük var, bir orta var, bir büyük var ya.
İşte orta koyuyorsun değil mi sen şu an?
Şu an orta taşımak için büyük kullanıyorsun.
Tamam. Tamam.
30 kare gidiyor.
Yok ben onu sormuyorum. Ben şu an burada niye kullandığını soruyorum sana. Tamam yapmışsın zaten. Cevap verene kadar. Yani bu hızlı cevap versen şurada iki tane direkt koyacaktım. O yüzden sordum. Ne koyduğunu. Küçük mü koyuyorsun, orta mı koyuyorsun işte yani. Orta değil aslında o da. Küçük de değil artık. Küçük kullanmıyor zaten hiç. Yani normal elektrik direğiyle büyük elektrik direği şu an. Küçüğü ne yapacağız kullanıp artık bu saatten sonra?
Bende küçük vardı. Attım mı sildim mi ne yaptım yok. İyi, iyi ki atmışım. Bir halta yaramıyor artık. Oradan çekelim de oradan nasıl çekeceğiz onu ya? Şöyle hattı çeksek. Buraya kadar. Abi yine orman var. Yine ormanı kesmemiz lazım. Ben gidiyorum ya. Nerede araba benim?
Arabamı getirin.
Ya da arabaya gerek yok.
Kahya.
Ben arabasız gidiyorum. Yürüyeyim. Şimdi hattı çek.
Burada ya.
Yok, vazgeçtim. Ormanı katletmeye gidiyorum ya. Oradan bir hat çekmek zorundayız biz. Çünkü kömürümüz bitiyor. Yetmiyor. Ya kanka yani arasında da 10 milyon tane orman var. Şu anda tank da yapamadığımıza göre tek bir çare kaldı. Benim ormanı yol yapacak şekilde kanka yarmam. Başka çaremiz yok sanırım. Abi dün eve patates almıştım ama bakmadan patatesin yarısından çoğu çürük çıktı. Patates adama laneti. Olur öyle şeyler. Abi aldığınız sebzelere dikkat edin ya. Artık çok çarık çürük sebze var ya. Bugün markete gittim ben de limon alacaktım. Abi limon sarıdır ya Emre normalde yani dış limonu. Sarıdır. Kanka bunu küflenmekten bırak hani şey küçük bir küf değil dışı bildiğin yemyeşil olmuş kanka limonun artık.
Yeniden yeşile geçmiş.
Ya hem de nasıl ya. Yani yenecek hali yok ve onu satıyorlar o halde tutuyorlar hala yani. Sen zombi patatesleri rastlamışsın. Geçen de soğan alayım dedim. Bir soğan var kafam gibi ya. Soğanın yarısıyla yemek yaparsın, yarısıyla salata yaparsın. Şimdi biri sorabilir bu ağaçları niye kesiyoruz diye. Ben açıklayayım bu arada niye kestiğimizi. Çünkü bunları kesmemizin amacı şuradaki kömüre ulaşmak. Şuradan şöyle transit bir yol açıp kömüre ulaşacağız. Bu arada ben şeyi unutmuşum. Hemen onu başlatayım ya. Destek yayını destekleyi unutmuşum ya açmayı. Onu bir açayım. Onu hep açmayı unutuyoruz. Ah ah.
Yarın pazartesi. Oo, yarın tek başıma yayın yapacağım. Yarın Emre yok. Yarın Emre dinlemiyor. Açtım hocam. Bu seferki hem uzun hem daha büyük. Hadi bakalım alın. Bu sefer hem uzun açtım hem daha büyük açtım. Abi 15 binlik puanı kaldırmışsın. 30 bin. Oğlum 30 bin de 30 bin bir günlük değil ki. 5 günlük. 30 bini 5'e bölersen günlük 6 bin yapıyor. Ne var? Bir şey değil. 15 günlük evet. Benle beraber oyun oynama şeyini kaldırdım aynen öyle. Kaldırdım ama yani ondan dolayı kaldırmadım. Başka bir planım var, o yüzden kaldırdım. O yine geçerli olacak. Sıkıntı yok. Sen nereye geçtin buradan Emre? Emre. Emre orası neymiş? Emre orası harbiden welcome to the cehennem Emre.
Gel beni al.
Ne oldu, öldün mü?
Yok ya şeyden dolayı. Lag var da arabayı süremiyor.
Tamam. İyi yayınlar abi. Eyvallah Hakan'cığım, hoş geldin. Teşekkür ederim. Yani şey değil gençler, hani 30 bin de. Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Doğacan şu şey
Evet. Kanka onu acaba şimdi koymasa mıydık? Yaratıklar falan var. Saldırmayacağız mı bunlara? Bir burayı bir acaba bir şey yapmasak mı? Bir temizlemesek mi?
el bombası koydum.
He. Ben onu kullanmasam mı acaba? İçimden bir ses diyor ki sanki ben onu kullanamıyorum. Bunu nasıl kullanıyoruz mesela el bombasını?
Elini alıyorsun atıyorsun.
Ne kadar mesafeye kadar diyor? Şu yeşil mesafeye.
At Hı. Ben seni küçüklerden koruyacağım. Sen şey yap.
Ha büyükleri.
Yerleri.
Okey tamam tamam. Yani koru küçüklerden.
Tüküren şov.
Sümüklü.
Sümkürüyor. Oğlum bu ne? Hep koşu atıyor bu.
Hep aynı yöne koşmayacaksın.
Aynı yöne koşmadım ki. Farklı yöne koştum. Yine de koşu yoluma attı. Tamam. Burası temiz. Bir taraftan da her an size gelebilir. İşte o yüzden amaç temizlemek. Şimdi şu yukarıya temizleyeceğiz. Of. Oy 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 oy. Sen kesebiliyor musun?
Hı hı. Bunlar zırhlılar var asıl onlar kötü.
Bence böyle sıkmak daha iyi kanka.
Sen mi sıkıyorsun ben mi sıkıyorum anlamıyorum.
Ben küçükleri öldürüyorum arada şu an. Gelenleri hızlıca. O tüküren var, dikkat et.
Ortaya koşarak işte alanı patlatırsan el bombasıyla rahat oluyor.
Tamam, öyle yapalım. Kardeşim öyle olmaz o. Öyle olmaz. Öyle atılmaz yani. Ta kafama kadar attı ya bir tanesi tükürerek.